Hollanda'nın güneyindeki Maastricht kenti çok ilginç bir olaya sahne oldu. Polis yapayalnız dolaşan beş yaşında bir çocuk buldu. O çocuk söylediğine göre Türkiyeli bir depremzedeydi ve ailesi Türkiye'deydi.
De boeren zelf
Maastricht polisi olayı bu fotoğrafla duyurdu. beş yaşındaki çocuk tek kelime Hollandaca bilmiyordu. Onu bulan polis memuru önce bir dükkandan şekerleme aldı. Sonra da onu polis merkezine götürdü. Karakolda yemek ve dondurma ikram edildi. Çocuk Türkçe bilen bir polisle konuşturuldu. Adı açıklanmayan çocuk Türkiye'den geldiğini söyledi. Depremzede olduğunu anlattı. Anne ve babasının ülkelerinde olduğunu söyledi. İkisinin de depremde yaralandığını belirtti. Çocuk sosyal hizmetler uzmanlarına teslim edildi. Bir sığınma merkezine gönderildi. Hollanda'ya nasıl geldiği araştırılıyor. Anne babasının çocuğu Hollanda'da yaşayan bir akrabalarına emanet etmiş olma ihtimali üzerinde duruluyor ve bir şekilde kaybolduğu tahmin ediliyor.